Uzak Şehir dizisi yine muhteşem bir bölümünü geride bıraktı. Yeni bölümde Alya'nın annesi gelişiyle olaylar değişecek. Alya'nın annesini hiç gözüm tutmadı diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Yeni bölümde Alya'nın annesiyle yaşadığı tatsızlıklara tanıklık edeceğiz. Alya'nın geçmişteki yaralarını sevgisiyle saracak kişi Cihan olacak. Cihan'ın Alya'ya olan sevgisi daha da güçlenecek. Hatta Cihan Nare'ye Alya'yı ne kadar sevdiğini itiraf edecek. Bunu tesadüf Alya duyacak ve derinden etkilenecek. Cihan'ın beklenmedik anda yaralanması Alya'yı çok üzecek ve Alya da artık Cihan'a olan hislerini gizlemeyecek. Büyük sürprizlerle dolu bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Peki arkadaşlar, sizler dizinin gidişatı hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı, ayrıca yeni analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.